Aa, kapı açık. Bari içeriye gireyim de muzlarını yiyeyim. Muzları yoksa da yemeklerinden yiyeyim. Ama ben çok üşüdüm, bari içeriye gireyim de oturayım. Aa, burada çocuklar oyun oynuyormuş.
Maymunun burada ne işi var?
Ben sizinle oyun oynamak için geldim. İzin veriyor musunuz oynamama?
Hayır hayır izin veremem, sen çok korkunçsun. Anne! Anne!
Korkmayın çocuklar, sadece oyun oynamaya geldim sizde. Ne olur gelin hadi.
Anne!
Ne oldu çocuklar, ne oldu?
Anne! İçeriye maymun girmiş.
Yine ne girdi ya? Ne oluyor bu evde? Her gün her gün bir şey geliyor.
Evet.
Nerede çocuklar?
İçeride.
Gelin bakalım hadi.
Bizimle oyun oynamak istiyormuş anne.
Maymun.
Evet.
Nereden geldi peki maymun ya?
Camdan girmiş herhalde balkonun.
Aa, hadi çocuklar nerede?
Anne maymun da aynı balkon kapısının önündeydi.
Çocuklar nereye gitti peki? Aa, çocuklar siz hayal mi gördünüz yoksa?
Anne görmedik, gerçekten gördük.
Aa, yok çocuklar ya. Tamam siz güzelce oynayın, tamam mı?
Hmm, bize şaka yok.
Hadi bakalım. Ne maymunu ya çocuklar? Ah, gerçektenmiş ya. Ay gerçekten maymun girmiş eve. İnanmıyorum. Ne kadar çirkin. Çocuklar çocuklar gelin, burada maymun.
Evet anne, biz sizi demiştik.
Çocuklar bak kapının önünde dans ediyor.
Ben karnım acıktığı için geldim. Çok acıktım. Yemeğiniz var mı?
Ya yine yemeği ya. Allah Allah. Sana yemek falan yok. Gizlice girmişsin evimize. Şuna bak, bir de oyun oynuyor. Hulusi neden geliyorsun? Anneciğim tam karşında duruyor. Korkmuyor musun? Bak orada, bak bak bak. Ay, gördün mü? Geliyor. Geliyor çocuklar, geliyor. Kaçın kaçın. Çocuklar yanınıza doğru geldi.
Anne bizimle oyun oynamak istiyordu en son.
Çocuklar bu büyüyor, küçülüyor. Bak kocaman oluyor, bir de küçülüyor bakın.
Nasıl?
Bu odadan çıkın.
Beni tutuyor.
Aa, Hulusi'yi tuttu. Hulusi, Hulusi orada kaldı Hulusi. Kardeşini getir anneciğim. Hulusi.
Geliyor.
Hulusi. Hulusi ne oldu, bayıldın mı? Fatma uyanmıyor mu kardeşin?
Anne Hulusi bayılmış.
Aa, maymun Hulusi'yi ele geçirdi galiba. Anneciğim uyansana. Uyansana Hulusi.
Gel. Hulusi.
Fatma sana doğru geliyor. Seni de bayıltacak. Kaç anneciğim kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç anneciğim, çık çık çık. Buradan çıkmamız lazım. Fatma Fatma gel gel. Fatma gel. Gel Fatma. Aa, Hulusi orada kaldı ya. Nasıl kurtaracağız kardeşini Fatma?
Hulusi gel.
Ay kapı örtülüyor. Hulusi orada kaldı ya. Bu kapıya ne oldu ya? Maymun ele geçirdi galiba kapıyı. Hii, kapıyı itiyor. Dur kapartma. Kapı örtüldü. Fatma orada kaldı kardeşin.
Evet anne, nasıl kurtaracak Hulusi'yi?
Ya sesi geliyor. Hii, maymun ne yapıyor acaba Hulusi'ye?
Bilmiyorum ki. Acaba ne yapıyor anne?
Bilmiyorum ya. Sesleri nasıl geliyor? Aa, may Aa, Hulusi ne oldu sana?
Hulusi!
Hulusi maymun mu oldun? Hulusi sana ne oldu böyle ya?
Hulusi maymun.
Hulusi maymun olmuş. Aa, kuyruğuna bak. Kuyruğu bile çıkmış. Hii, İyice maymuna dönüşmüş bu.
Maymun.
Aa, Hulusi kendine gel anneciğim. Ne oldu sana? Kendine gel Hulusi. Hulusi kendine gel. Kuyruğuna bak şunun ya. Fatma kuyruğunu gördün mü?
Evet upuzun.
Ya bu kuyruk nereden çıktı Allah'ım? Hii, kuyruğuna bak kuyruğuna. Ya nasıl hareketleri yapıyor bakar mısın?
Nereye gidiyorsun?
Fatma buna ne oldu böyle? Aa, gördün mü kardeşin maymun olmuş.
Anne! Maymun gitmiş.
Evet maymun gitmiş ama Hulusi ne yapmış gördün mü? Fatma ne yapacağız?
Bilmiyoruz ki.
Ne yapabiliriz? Düşünelim bakalım. Nasıl düzelecek bu? Nasıl düzelteceğiz Hulusi'yi?
Hulusi, ben Fatma.
Hadi kendine gel hadi anneciğim. Ay sinirleniyor. Ne oluyor Hulusi sana?
Hulusi yapma.
Kaç Fatma kaç. Ay, kapıyı kapat. Aa, bize neden böyle davranıyor? Hulusi kendine gel. Ha, içeri giriyor. Hulusi kendine gelsene anneciğim ya, neden böyle davranıyorsun?
Anne.
Hulusi ne yapacağız da düzelecek?
Anne benim bir planım var.
Aklına bir şey mi geldi?
Evet.
Ne geldi?
Kuyruğunu koparsak kendine düzelir mi acaba?
Kuyr Kuyruğunu koparsak düzelir mi ki?
Evet düzelir.
Deneyelim mi? Dur Hulusi dur dur dur. Hulusi dur. Hulusi gelsene anneciğim, gel gel. Hulusi.
<laughs> Anne bana ne oldu ki?
Hulusi kendine geldin mi? Anneciğim sen maymuna dönüştün daha yeni.
Anne yok, ben maymuna dönüşmedim.
Anneciğim seni maymun yaptı.
Bak kuyruğun.
Kocaman maymun geldi ve seni maymuna dönüştürdü.
Ya Hulusi bu da senin kuyruğun.
Bak kuyruk bile takmış sana, gördün mü? Hii, kocaman kuyruğun vardı arkandan. Hiç hatırlamıyor musun? Allah Allah.
Ben vallahi oturuyordum, uyuyordum.
Maymun, e, acaba maymun gitti mi ya? Gelin bakalım içeriye. Saklandı mı yoksa bir yere? Buralara mı saklandı yoksa maymun? İyice bakalım da emin olalım gittiğine. Gitmiş mi çocuklar?
Anne maymun orada küçücük kalmış.
Evet Fatma küçücük kalmış. Tüm gücünü Hulusi'ye aktarmış değil mi?
Evet.
Şimdi kendi küçücük kalmış. Acaba balkondan gider mi?
Bilmiyorum.
Bakalım şöyle gidecek gibi duruyor mu? Ah, yükseliyor yükseliyor. Aa, gitti.